Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Hadi Ada evcilik oynayalım.
Evet.
Hadi. Düt. Anne, yeni evimiz için çok heyecanlıyım. Chelsea'cim ben de çok heyecanlıyım tatlım. İşte gidiyoruz. Anne, hayvanlarımı da aldık iyi ki. İyi ki onları bırakmadık. Chelsea'cim hiç onları bırakır mıyız? Anne, az kaldı değil mi evimize? Evet, geldik Chelsea. Çoktan geldik. Düdüt düdüt. Önce hayvanlarımızı şöyle koyalım. Hadi Chelsea, aşağı inebilirsin. Çok güzel. Aa, ne kadar güzel. Anne, mutfağı çok güzel. Bakayım. Aa, bu da nedir? Hayvanlar için kedi köpek kapısı bile var kapımızda.
Ho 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 ho.
O ne? Nereden geliyor o ses?
Ho ho.
Aa, ikinci katta bir köpek var. Acaba annem benim için yeni mi aldı bu köpeği? Hemen asansörle çıkıp bakmak istiyorum. Aa, evimizin asansörü de var. Her şey çok güzel. Neredeydi düğmesi? İşte burada. Düt. Evet, aç bakalım hadi asansörü. Chelsea binsin bakalım. Çok güzel. Kapısı da çok güzel. Kapısını kapatalım.
Kapısını kapatalım. Güvenli.
Hadi bakalım. Şimdi ikinci kata çıkıyor Chelsea. Çok güzel, çok heyecanlıyım.
İkinci katta köpeği istersen görebilirsin.
İşte ikinci kata geldim. Neredeydi o köpek? Neredeydi? Aa, merhaba seni tatlı şey.
Köpeği ben almadım.
Acaba adını ne koysak?
Aslında köpek.
Adını ne koysak? Anneme hemen seslenmek istiyorum. Hadi gel beni takip et tatlı köpek. Anne, bana bak anne. Chelsea'cim, lütfen acele etme. Düşeceksin. Ben arabayı park edip geliyorum. Anne bana bakar mısın? Merhaba. Anne bu ev çok güzel.
Ho ho ho.
Bak burada bir köpek de buldum. Kesin bana hediye bırakmışlar. Bu sürprize çok bayıldım. Aa, klozeti de var. Ne kadar güzel bir banyosu var. Tarağı var, fırçaları var. Benim boyuma göre de klozet düğmesi var. Aa, çok güzel. Bir daha basacağım ya.
<laughs> Çok güzel. Şurada banyo yapılıyor galiba. Çok güzel bir banyosu var. Burası giyinme odası mı? İşte geldim Chelsea. Anne burası giyinme odası mı? Evet Chelsea'cim burası bizim giyinme odamız. Beğendin mi? Çok güzel. Her şey var. Çantaya ve eteğe bayıldım. Anneciğim çok güzel bir ev. Daha birçok sürprizi var Chelsea'cim bu evin. Biraz daha ilerleyince önüne kocaman bir kaydırak çıkacak. Ne kaydırak mı?
Hop.
Ah Ada, biliyor musun? Bizim evimizde kaydırak varmış.
Evet biliyorum. Hem de kaydırağı çok yüksek.
Hadi o zaman asansörle anneciğim en üst kata çıkabilir miyim? Evet çıkabilirsin Chelsea'cim ama dikkatli ol.
Aslında burada salıncak da var.
Aa, şuradan bir bakayım.
Salıncak, salıncak, salan.
Bu yatak odası benim odam. Yatağım da çok güzelmiş.
Aslında bu da köpeğin yatağı.
Öyle mi? Bu da köpeğimin yatağı mı?
Evet.
Dur hemen yatırayım o zaman onu. Yatağıma oturayım şöyle.
Hop, hala köpeğin birazcık uykusu varmış.
Çok güzel. Ruff, ruff, ruff. Hadi yat bakalım seni tatlı şey. Üzerini de örtelim.
İşte. Üzerini de örtelim.
Uykular küçük köpekçik. Ne kadar güzel bir odam oldu.
Ta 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 ta. Ha.
Ada nerede salıncak?
Bak burada.
Aa çok güzel. Havuz da çok güzel. Bayağı yüksekmiş. Çok dikkat edin de düşmeyeyim. Hadi Ada 3. kata çıkalım. Sonra kaydıraktan aşağı kaydır beni.
Tamam.
Hadi ben geliyorum şimdi 3. kata. Anne ben kaydıraktan kaymaya gidiyorum. Tamam Chelsea çok şaşkınsın, dikkatli ol. Anne çok heyecanlıyım. <laughs> Asansöre geleyim. Şimdi üst kata çıkıyorum.
Aslında bu büyük.
Üst kata gidiyorum.
Üst kata çıkıyoruz.
İşte geldik. <laughs> Ne kadar güzel. Bu da sanırım annemin odası. Annemin yatağı, annemin kitaplığı. Çok güzelmiş. Aa, bu koltuk da çok güzel.
Bence asansör geliyor.
Annemin koltuğunda biraz oturayım. Çok güzel. Anne, burası senin katın galiba.
Evet, burası benim odam. Aşağıdaki odam da senin odan.
Çok güzel. Anne koltuğunda çok güzelmiş. Burası teras kat. Arkadaşlar annemin odası teras katta. Bayıldım bu yeni evimize.
Evet.
Chelsea'cim dikkatli ol. Ben de biraz oturayım. Hadi anneciğim yanıma otur. Oturdum Chelsea. Beni yordun Chelsea. Gelir gelmez çok yoruldum. Anne ben şimdi kaydıraktan kayacağım. <laughs> Dikkatli ol tatlım. Tamam anne.
Ding dong.
Buradaki koltuk da çok güzel.
Ding dong.
Ada, ben geliyorum. Hop, kayıyorum. Yuhuu. Hadi girin bakalım Chelsea ile havuza. İçecekleri de koy. Al bakalım Chelsea. Ördeği de ben çok seviyorum.
Tamam.
Chelsea çok şaşkınsın. En iyisi ben de gidip Chelsea'ye mutfakta bir şeyler hazırlayayım. Oyun oynarken acıktı. Evet, asansörle aşağı kata iniyorum. Düğmesine basalım. Hop. İşte mutfağa geldim. Chelsea biraz patlamış mısır yese çok iyi olur. Mısırı çok sever. Şöyle bir patlamış mısır koyalım. Bir de bardak koyalım yanına.
Bu da sizin iki tane yeni telefonunuz Chelsea'ciğim.
Evet. Ve bir tane de tabak koyalım.
Aa, bu bizim iki tane yeni telefonumuz mu?
Bir tabak da benim için.
Aa. Bu
Evet. Bakalım dolapta neler var. Evet. Dolapta aslında pizza varmış. Biraz da kurabiye. Fırına atsam çok iyi olacak.
bir daha yapmak istiyorum. Harika. Ördeğin üstüne binmek istiyorum. Ördek, git ördek. Ördek, git ördek. Ördek, git ördek.
Kurabiye hazır. Kurabiyeler hazır.
Ben kullanmak istiyorum.
Şimdi bir de sürpriz pastamızı hazırlayalım. Sürpriz pastayı ortaya koysam daha güzel olacak. Artık dolabı kapatabilirim.
Ben de kaydıraktan kaymak istiyorum. Kurulanayım. Şöyle ben şöyle. Hı. Güzel. Kurulanayım. Köpeğimi ıslatmak istemiyorum. Güzel köpeğim.
İşim bitti. Aa, seni şaşkın. Köpekleri çantasında unutmuş. Ben hayvanları en iyisi serbest bırakayım, biraz gezsinler. Hadi şimdi biraz oynayın. Chelsea.
Ne oldu anneciğim?
Hadi biraz bir şeyler hazırladım masaya. Atıştırma zamanı geldi. Çok acıkmışsındır.
Tamam, zaten acıktım, Kurulanayım bari.
Tamam hadi kurulan da gel tatlım, ben oturuyorum. Bu arada hayvanları çantasında unutmuşsun. Ben onları serbest bıraktım.
Özür dilerim anneciğim.
Sakın bir yere kaçmayın, tamam mı? Chelsea seni bekliyorum tatlım.
Geliyorum anneciğim.
Hadi gel bakalım.
Ay, birazcık üşüdüm havuzda.
Beğendin mi? Senin için pasta ve mısır var. Ellerine sağlık anneciğim. Her şey harika görünüyor.
Ho ho.
Çok teşekkür ederim.
Değil mi?
Bayılırım patlamış mısıra. Ne? Anne, hayvanlarım da havuza girebilir mi?
Ya.
Girebilirler tatlım. Bırak oynasınlar, birazcık bahçenin tadını çıkarsınlar. Tamam, ben de pastamı ve mısırımı yiyip onlara katılabilirim. Tamam tatlım. <laughs>